O kalkınmacı merkez bankacılığı kısmında şunu aslında kastetmiştim önceki bir iki söyleşide. Şimdi normalde bu ana akım merkez bankacılığı literatüründe Merkez Bankası'nın temel amacı fiyat istikrarına ulaşmaktır, korumaktır. Bunun için de temel aracı faizdir, kısa dönemli faizlerdir. Şimdi Merkez Bankası bunun dışında herhangi bir işle görevlendirilmemiş yasayla. Ancak biz 1945 sonrası herhangi bir sanayileşme deneyimine, büyüme, kalkınma deneyimine baktığımızda işte Kore'den tutun Japonya'ya ya da daha başka, daha erken dönemdeki Avrupa'nın geç sanayileşen ülkelerinin deneyimlerine de baktığımızda merkez bankaları her zaman uzun dönemli kredi finansmanı için kullanılmış. Daha doğrusu doğrudan merkez bankaları değil ama merkez bankalarının arkasında olduğu kalkınma bankaları oluşmuş. Yani bir çeşit kamusal finansman sistemi bu tip uzun vadeli sanayileşme deneyimlerinin içerisinde olmuş. Şu andaki merkez bankacılığı dolayısıyla genel merkez bankacılığı uygulaması içerisinde özel bir tip. 2018 krizinden sonra Türkiye'de bu özel tipin dışında işler de yapmaya başladı Merkez Bankası. Örneğin Türkiye'nin ithalat bağımlılığı var. Bu ithalat bağımlılığı olan sektörlerde ki bazı firmalara özel kredi tahsisi yapmaya başladı. Bunundaki temel mantık ithalatın azalması ve bu yurt dışından ithal edilen malların yurt içinde üretilir hale gelmesi. Ama burada tabii yani bazı sorunlar var. Sorunların en önemlisi bu sadece para politikasıyla yapılabilecek bir iş değil. Merkez Bankası üzerinden sadece bunu yapmaya çalıştılar. İki, bu yatırımların akıbetini bilmiyoruz, miktarını bilmiyoruz. Orada şeffaflık yok. Hani üç de diyelim ki bu hangi sektöre nasıl ve ne miktarda kredi verileceği daha genel bir makro planın içerisinde tespit edilerek önceliklendirilmesi gerekiyor. Bunu sadece Merkez Bankası'nın yapacağı iş değil. Ama yani bununla bütün bu arızalarına rağmen böyle bir inisiyatif vardı Merkez Bankacılığı politikasında. O nedenle Kalkınmacı Merkez Bankası demiştim. Bu devam ediyor. Yani seçimlerden sonra Mehmet Şimşek'in gelmesiyle bir tartışma başladı. Ana akıma dönüyor, ortodoksiye dönüyor, rasyonellere dönüyor ekonomi politikası, ekonomi yönetimi diye Mehmet Şimşek'in bir açıklaması üzerine. Muhalefetten de pek çok iktisatçı buna destek verdi. Aslında yani aynı takımdalar Mehmet Şimşek'le bu destekleyenler. Onların yaklaşımı da rasyonellere dönüyor beklentisi ile bir çeşit Mehmet Şimşek'e hareket alanı açmak, desteklemek idi sanıyorum. Şimdi ama biz sonuçta uygulamaya baktığımızda bir kopuştan çok süreklilik görüyoruz. Mehmet Şimşek aslında kendisinin, yani önceki Kavcıoğlu dönemi merkez bankacılığının bir çeşit devamını uyguluyor diyelim. Mehmet Şimşek başkanlığındaki ekonomi yönetimi. Dolayısıyla aslında iktidar cephesinde çok büyük bir değişiklik yok para politikaları ve model olarak bu kalkınmacı merkez bankacılığı konusunda. Muhalefete gelirsek, söylediğiniz gibi bu organize sanayi bölgeleri ve buradaki çeşitli teknolojik yatırımları biz duyduk. Özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu tahta başında anlattığı Twitter videolarından izledik. Ama bunun arka planı neye dayanıyordu? Hangi makroekonomik çerçevede bunlar yerleştirildi gibi bir background dokümanı görmedik. Dolayısıyla muhalefetin planı, programı neydi dediğimizde aslında çok fazla bir şey bilmiyorduk seçim öncesinde de. Yaygın olarak duyduğumuz şey aslında 2000'lerin başında ekonomi iyiydi. Sonrasında özellikle son 5-6 yılda işte işler bozuldu. Dolayısıyla o 2000'lerin başında yapılanlar neyse onları yaptığımızda ekonomik sorunlar ortadan kalkacak. Hatta bu daha siyasi söylemle de işte başkanlık sistemi, tek adam rejimi yüzünden ekonomik sorunlar var. Bu ortadan parlamenter sisteme geçersek dolayısıyla ekonomik sorunlar da ortadan kalkacak gibi bir çerçeve vardı. Ama bu iktisadi olarak temellendirilmedi. Ve aşağı yukarı Mehmet Şimşek'in şu anda yaptıklarını işte faiz artışı, kamu harcamalarının daralması, enflasyonu kontrol etmek için işte talebi daraltmak gibi politikaları muhalefetin de zaten vaatleriydi. Belki de o yüzden muhalefetteki bazı iktisatçılar zaten Mehmet Şimşek'i destekliyor halen. Şimdi dolayısıyla orada muhalefetin En ileri talebi diyelim 2002-2013 arasındaki aslında Adalet Kalkınma Partisi'nin uyguladığı ekonomi politikasını tekrar hayata geçirmekti. Yani sermaye yüksek faiz vermek, sermaye girişlerine sermaye girişleri sayesinde Türk lirasını istikrara kavuşturmak ve enflasyonu kontrol altına almak. Ama burada yani biz şeyi görmüyoruz. Sendikalar nerede, işte gelir düzeyi nerede, çalışanların asgari ücretleşmiş, bir asgari ücretin temel ücret haline geldiği bir dönemdeyiz. Bu nasıl çözülecek gibi bir detaylı çalışma görmedik. Belki de en önemli kayıpların, yani kaybın, seçim yenilgisinin, muhalefetin en önemli nedenlerinden biri de buydu. İnsanlara duyacağı, onları ikna edecek bir vaat çerçevesi ekonomi alanında söylenmedi. Yani Merkez Bankası bağımsız olacak, faiz artacak demek ortalama bir çalışan için hiçbir şey ifade etmez. Evet, kurumsallaşma vesaire, yani bu çok dolaylı anlatımlar. Bir seçim, hani siyasi iletişim stratejisi açısından da hiçbir şey ifade etmez. Zaten etmedi de.